Siz değerli arkadaşlarımı sevgiyle selamlıyorum. Pelin Hürman bir televizyon programına çıkıp bağırıp çağırmayla olmuyor zaten bu işler. Bir humanla bumanla demeyle de olmuyor bu işler. Kulyas diyorsun, damon diyorsun kızım. Bunlardan bizim çok büyük harflerimiz var. Sen kim oluyorsun ki bu şekilde saygısızlık yapıyorsun? sekiz yüz milyon tane cin yönetiyormuşsun. bin dört yüz kavimi yönetiyormuşsun. Senin bulunduğun yerde cin duramazmış mı diyorsun? Meydan okumuşsun. Bunun sonunu getirmekle mükellefsin zaten. Meydan okuyup da geri çekilmeyle olmaz bu işler. Bu şekil saygısızlık yapıp da geri çekilmeyle olmaz bu işler. Kimin maşasısın bilmiyorum kızım. Ama ismim Mansur. Anamın adı Səfiyə. bin dokuz yüz yetmiş yedi dokuzuncu ayın yirmi ikisi benim doğum tarihim. Hud Ana Derneği'ne bağlıyım. Dernek şifrem bin üç yüz elli altı. Üzerimde Kibris'in şifresi on bir on bir üç yüz yirmi. Sen bana nokta bildiriyorsun. Meydan okumuşsun ya. Nokta bildiriyorsun. Ben de bir canlı yayın açarak senin bilindiğin noktaya geliyorum. Bakalım hele cin durabiliyor mu orada, yoksa senin olduğun yerde gerçekten cin duramazmış. Sen de bir canlı yayın açarsın. İspat edersin ki yani bakın benim bulunduğum yerde cin duramıyor. Üzerinde cin olan bir insan duramıyor burada. Beni rezil edersin tüm dünyaya. Çünkü ben seni tüm dünyaya değil de sen o boyutta değilsin ha, sen küçücüksün zaten. Ama ben herkese bunu kanıtlayacağım ki sen bir değersiz sıfır belə değilsin. Geleceğim senin mekanına sekiz yüz milyon tane üç harfin dahil olmak üzere bin dört yüz kavimin de dahil olmak üzere güvendiğin, tanıdığın herhangi bir hoca da varsa da hepinizi toparlayıp çıkarım oradan ben. Emin ol, ben ağzımdan konuşan bir insanım. Varsa eğer sende bin dört yüz kavimle bir tanesi, git sor ki Hud Derneği'nden Mansur anlatırlar sana. Bekliyorum sen kızım.